Ah, merhabalar arkadaşlar. Yarım kalan bir videodan sonra tekrar sizinleyim. Yaklaşık on beş dakika konuştum ve karttaki alan yetersiz çıktı. Ve çıldırmak üzereyim çünkü hava kapanıyor, güneş batıyor ve ben daha video çekemedim ve bundan sonra bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Her neyse çabucak konuşmak istiyorum çünkü biliyorum ki bitecek. Bu bir alışveriş videosu olacak. Yaklaşık bir aylık çünkü sekiz Mart'tan itibaren hiçbir alışveriş videosu çekmedim. sekiz Mart'tan bugüne kadar olan alışverişlerimi toplu olarak göstermek istiyorum. Çünkü bekledikçe sürekli bir şeyler ekleniyor ve daha da kalabalık oluyor. O yüzden bir an önce çekmekte fayda var. İlk önce sekiz Mart'ta neler aldığımı söyleyeyim. sekiz Mart'ta e, kozmetik alışverişi yapmadım. Yani daha doğrusu renkli kozmetik alışverişi yapmadım. E, uzun zamandır The Balm fırçaları almak istiyordum ve bunun için e, indirimi bekledim. yüzde elli indirim olacağını biliyordum çünkü. Ve o zaman e, The Balm'ın fırçalarından dört tanesini aldım. Şöyle gösterebilirim. dört tanesini aldım. Bunlardan bir tanesi pudra fırçası. Biliyorsunuz gayet güzel, yumuşak ve kıl dökmeyen bir fırça. Henüz yüzümde uygulamadım. Ee, o yüzden bilemiyorum ama e, bir sorun çıkacağını zannetmiyorum. Şu fondöten fırçası ama bence bu fondöten sürmeye uygun değil. Çünkü kılları çok sık. E, fondöteni emecektir muhtemelen. E, ve kontur için bence daha uygun. Diğerleri de şu. Bir tanesi geniş açılı far fırçası. Bir tanesi de şöyle daha küçük bir far fırçası. Bunu uyguladım. Gayet güzel. Farı tutması güzel, yayması güzel. Bunu özellikle benim gibi tüm göz kapağına tek bir far sürmek istiyorsanız, ya reddediyorum hala arıyorlar ya. Neyse şöyle sürmek istiyorsanız bence gayet başarılı. Burası da karıştırma fırçası. <laughs> Çok hızlı konuşuyorsam kusura bakmayın ne olur ama yetiştirmek istiyorum gerçekten. Çünkü uzun bir video olacak ve ışık gidecek. Biliyorum ki şu an hem cam açık hem de ışık sonuna kadar açık ve inşallah da bulanıklaşmaz. Çünkü karanlığa girdiği zaman kamerada bulanık, bulanıklaşıyor. O yüzden hemen çekmek istiyorum. Bunu da şu göz pınarlarını aydınlatmak için ya da kirpik alt kirpik dibine far sürmek için uygulayabilirsiniz. Gayet güzel fırçalar. Hem yumuşaklar hem kıl dökmüyorlar hem de fiyatları gayet güzel. Daha ne olsun. Sonra e, yine almayı unuttuğum Flormar'ın çift taraflı fırçasını aldım. Bir tarafı pudra, bir tarafı allık ya da kontur için olandan. Buket'in videosunda görebilirsiniz. Şu an masamın üzerinde ama gidip alıp <laughs> gelemeyeceğim. Ee, onu pas geçelim. Şu far karıştırma fırçasını aldım. Hatta bunu birçok kişiden duydum çok güzel olduğunu. Ben bunu kullandım ve yıkadım. O yüzden biraz böyle yamuk görünüyor olabilir. Çok güzel, gayet güzel karıştırıyor. Yumuşacık bir fırça. Bunların fiyatlarını alta yazacağım hatırladıklarımı. Çünkü bir aylık bir alışveriş ve hangilerinin fişlerini tuttum, hangilerini tutmadım gerçekten bilmiyorum.
Bu arada şunu göstermek istiyorum. <coughs> Çok pardon. Ben bu fırçayı, şu The Balm'ın fırçasını bendeki Sigma fırçaya benzer diye aldım ama <laughs> aralarında bayağı bir fark var. Gördüğünüz gibi kocaman bir fark var. The Balm'ın fırçası hem daha yatay, hem daha az, hem de daha kısa. Ee, Sigma'nın fırçası ise hem daha bombeli, kılları daha sık, daha yumuşak ve gördüğünüz gibi kocaman. Gerçi ben bu fırçayı daha çok sevdim. Gördüğünüz gibi benim e, şu kaş altı olan kısım çok büyük değil, çok geniş değil. O yüzden e, The Balm'ın fırçası da gayet güzel iş görüyor. Ve son fırçam. Bunu e, beni Instagram'da takip edenler bilir. Deli gibi bekliyordum ve çok istiyordum bu fırçayı. Bir ayda geldi bana. Illamasqua'nın bu kontur fırçası I'm Perfection e, koleksiyonunda çıktı. Şu an son koleksiyonda. Ben bunu kendi sitesinden almadım. Çünkü sekiz buçuk sterlin bir kargo ücreti var ve onu vermek istemedim. O yüzden Asos'ta da aynı fiyat olduğu için Asos'tan aldım ama bir ayda geldi. Illamasqua'nın kendi sitesinden alsam muhtemelen beş günde geliyor. Ama dediğim gibi o kadar kargo ücreti ödemek istemedim. Yani yirmi beş lira gibi bir kargo ücreti ödemek istemedim. O yüzden bekledim ama öldüm öldüm bittim. Çünkü bir ayda geldi ve ben artık umudu kesmiştim. Her neyse, fırçaya gelelim. Fırça inanılmaz kaliteli. Yani evet, pahalı bir fırça ama ne kadar kaliteli olduğunu bilmiyorum. Buradan görebiliyor musunuz? Şuralarında hiçbir boşluk yok. Şuralarında aynı şekilde. Kılları yumuşacık ve çok sık bir fırça. Yani bununla nasıl kontur yapılır, nasıl allık sürülür hiç bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Ee, kendi sitesinde bunu gösteriyor. Oradan bakacağım, sürmeye çalışacağım. En kötü ihtimal eğer beceremezsem bunu fondöten sürmek için kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bence mükemmel. Harika bir fırça. Bu Nars Ita'ya da benziyor bu arada. Ben onu çok beğendiğim için bunu aldım. Öyle söyleyeyim yani. Sonra Gratis'ten devam edelim. Tabii ki bir aylık bir süre içerisinde Gratis'ten birkaç tane alışveriş yaptım. Essence koleksiyonundan aldıklarımı ve yeni gelen ürünlerden aldıklarımı ayrı bir videoda gösterdiğim için onları katmıyorum. Onların dışında yine Essence'den iki tane ürün aldım. İlki bu far paleti. Bunun rengi de Dance Till Dawn. Zannediyorum bu Özge tanıtmıştı bunu. Hatta bununla bir makyaj yapmıştı yan-, yanlış hatırlamıyorsam. Onun videosuna da bakabilirsiniz. Renkleri de şöyle mor ağırlıklı bir palet. Sadece elimde denediğim için çok fazla yorum yapmayacağım ama gayet güzel bence pigmentasyonları. Fiyatına göre yani sekiz tane far var sonuçta. Bir diğeri de bu benim bayıldığım Stays No Matter What kalemler. Bendeki kahverengi olan iki numaralı. Şöyle bunu da rengini gösterirsem.
Şu şekilde çok güzel bir rengi var. Sonra Gratis'ten devam edelim. Biliyorsunuz Pastel çok güzel bir allık koleksiyonu çıkardı. Topu topu iki tane allık var. Ben bunlardan tabii ki turuncu olanını aldım. Şöyle paketi. Plastik olması çok hoşuma gitmedi ama bence gayet başarılı. Yani sonuçta dokuz yetmiş beşlik bir allıktan söz ediyoruz. Gayet iyi. Pigmentasyonları çok güzel. En çok ona bayıldım zaten. Şöyle desenini falan görüyorsunuz. Rengi de bu şekilde. Çok güzel. Rengini vermesi çok güzel. Yüzümde henüz denemedim. Ne kadar kalıcılığı olduğunu bilmiyorum. Ama denemeyi düşünüyorum. Özellikle biliyorsunuz artık bahar geliyor. Her ne kadar bugün hava berbat olsa da. Bir de e, Maybelline Color Tattoo'lardan şu Immortal Charcoal'ı aldım. Bu koyu gri olanı. Bunu zaten e, Color Tattoo videomda gördünüz. O yüzden tekrar swatchlamayacağım. Bu indirimdeydi. yüzde otuz indirimde aldım. Sonra e, indirimde bu yeni gelen Pink Gold rengini bulamayınca oradan Watsons'a çıktım ve Watsons'tan da bu Pink Gold rengini aldım. Şöyle açık bir pembe. Bunu da zaten Color Tattoo videosunda swatchlamıştım. O yüzden tekrar göstermiyorum. Bir de şu Down Under Naturals'ın saç bakım kremi. Değil mi? Evet, saç bakım kremini aldım. Çünkü ben şampuan olarak çok methedilen şampuanları kullanamıyorum ne yazık ki. Saçlarımdan dolayı. Fakat böyle ilaç amacıyla kullandığım şampuanların hepsi saçımı çok aşırı derecede kurutuyor ki benim saçımda boya yok ama saçım kesinlikle taranmıyor, açılmıyor ve böyle tiftik tiftik duruyor. O yüzden sevmiyorum ve biraz saçıma bakım yapmam gerektiğini fark ettim. O yüzden öncelikle bu çok methedilen saç kremiyle başlayacağım ve e, saç bakım yağı aldım. O geldiği zaman da ona devam edeceğim. Sonra bu hafta içerisinde Morippo'da bir kampanya vardı. Laura Mercier'in e, bazı ürünleri yüzde elli indirimdeydi ve ben bu ürünlerden şu Bronzing Duo'yu aldım. Şöyle ikili. Şu kısmı şeftali tonlu bir allık. Bu kısmı da bronzer. Bu arada şöyle rengini de gösterebilirim. E, fiyatı elli beş liraydı. Bence çok uygundu. Yani yüzde elli indirim olduğu için kaçırmak istemedim. Çünkü ben e, bu kapatıcı paletinden çok memnundum. O yüzden de allıklarını da denemek istedim. Şöyle şu allığı ve bu da bronzer'ı kullanacağım. Bunu da aynı şekilde e, şeftali tonlu allıkları seven bir insan olarak. Ondan sonra The Body Shop'tan şu en sonunda e, vanilya serisinden, şu yeni vanilya serisinden e, spreyi aldım. Vücut spreyini. Bence gayet güzel. Yani parfümünü almama gerek yokmuş. Bir de önümüz zaten yaz, hani parfüm yapış yapış sevmiyorum. O yüzden bunu kullanacağım. Çok güzel kokuyor ama. Bunu sıktığınız zaman bütün evin içi kokuyor. Çok kalıcı değil tabii ki yani. Sonuçta vücut spreyi ne kadar kalıcı olabilir.
Gelelim Lush'tan neler aldığıma. Öncelikle Lush'tan e, şu hakkında çok güzel yorumlar okudum. Dream Cream'i aldım. E, biliyorsunuz benim vücudumda sedef var ve bu sedefi ve egzamalı olan ciltlere tavsiye edilen bir ürün. Rengini de göstereyim. Şöyle yeşilimsi bir rengi var. Çok matah bir kokusu yok ne yazık ki. Özellikle benim gibi Lush'ın mükemmel kokulu ürünlerine alıştıysanız biraz böyle önyargılı yaklaşabilirsiniz. Ama çok güzel yorumlar okudum hakkında. Özellikle benim bu kaşınan cildimle ilgili. Bu arada hapşıracağım, hapşırmamaya çalışıyorum. Kusura bakmayın. Ay. Hasta oluyorum. Ah, neyse. Ee, bu kaşıntıya ve sedefe iyi geldiğini okudum. O yüzden aldım. iki yüz kırk gramlık bir ürün. Yani kocaman bir ürün. Ee, ve ne zaman biter hiç bilmiyorum. Biraz tuzlu ama dediğim gibi gramajına bakıp oranladığınızda gayet iyi. Umarım işe yarar. Sonra e, ben konuşamıyorum ama Lush'ın şu masaj barlarına bayılıyorum. Bende iki tane mi? İki tane mi? Üç tane mi ne daha var. Ve çok güzeller. Şu da Yasemin ve vanilya olan ve çok güzel kokuyor. Allah'ım nasıl kokuyor, nasıl kokuyor. Bütün odam kokuyor şu anda. Çünkü dışarıda bekletiyorum ve bütün odam bu kokuyor. Şöyle gördüğünüz gibi jelatinledim ben bunu ve açmadım. Ona rağmen buram buram kokuyor. Bunu kullanmak için sabırsızlanıyorum ve ben Yasemin insanı değilim kesinlikle. Ona rağmen nefis kokuyor. Sonra iki tane sabun aldım. İlki bu. Bunların isimlerinden bir tanesi silinmiş. Bu Fix and Leaves. Leaves mı? Leaves. Şöyle yulaflı. Gördüğünüz gibi şu kısmı kullandım. Bunlar peeling etkili ikisi de ve yüzünüzü yıkarken falan kullanabiliyorsunuz. Bir diğeri de ismini hatırlayamadım ve bakmanın aklıma gelmedi. Ee, bu da çok güzel kokuyor. Böyle içinde ne tanesi ya bu? Böğürtlen tanesi gibi böyle bir şeyler var. Çekirdekler gibi. Bu da aynı şekilde peeling etkili. Bunun ismini alta yazacağım. Çünkü şu an hatırlayamıyorum. Ee, şu masaj barını da hatırlamıyorum. Tabii ki bakmak aklıma gelmedi çünkü. Ee, ikisininkini de yazacağım aşağıya. Sonra ee, ne aldım? Parfüm aldım. Douglas'tan. Şu ben Lolita kokusunu çok seviyorum ve bunu uzun zamandır kullanıyorum. Lolita'nın bu şekilde set olanını aldım. Bu Y K M ve Boyner'lerde de satılıyor. otuz mililitrelik, otuz mililitrelik parfümler. Douglas'ta diğerleriyle aynı fiyattaydı ve üstüne üstlük yanında da şöyle bir vücut, küçük vücut losyonu var. Göstereyim hemen.
Şu parfümü otuz mililitrelik, şu da vücut, vücut losyonu. Ve ikisi de aynı fiyatta elli liraydı. Ben de bu şekilde aldım. Ee, çok seviyorum. Ee, bundan on sene, on iki sene falan önce bunları ben ye-, e, nerede? Sevil'de ve Tekin Acar'da görüyordum. O zaman sadece Sevgililer Günü özel çıkıyordu ve daha çeşitliydi. Mesela, e, Givenchy'nin Haute Couture'ü, ondan sonra Organz, Organza'sı, e, Amaraj'ı, başka ne vardı? Şu Donna Karan New York'un kırmızı olan elmaları, elma şeklindeki kırmızı olanı vardı. Çok güzeldi. Çok çeşit vardı. Şimdi o kadar çeşit yok. Ee, o zaman Sevgililer Günü özel çıkıyordu ve hatta ilk çıktığında otuz mililitre otuz liraydı. Çok iyi hatırlıyorum. Ee, koştura koştura böyle stok yapmıştım yani bir daha bulunmazmış gibi. Çok özür diliyorum. Telefonu kapayacağım çünkü anlayışsız biri arıyor yani. Kapatamadım her neyse. Bu şekilde. Ee, bunu da şöyle kenara koyayım. Sonra, e, Sephora'dan alışveriş yaptım. Sephora'dan şu Nars'ın bukette gördüğüm allığını aldım. Çünkü ben böyle bir allık arıyordum. Daha henüz hiç denemedim. Ee, Seduction allığı. Uf, çok güzel. Böyle mürüdüm gibi bir allık. Şu şekilde rengi. Koyu bir renk. Aslında bu yaz allığı değil ama neden bilmiyorum. Kararsız kaldım ve bunu almak istedim. Çok bilinen bir allık değil tabii ki, yeni koleksiyon allığı olduğu için. Bunu aldım. Fiyatları uçuk. yüzde on indirim kuponu vardı. Ondan aldım ve, e, bizim buradaki Sephora'dakiler sağ olsun. E, Demirören'in içindekilerde böyle bir incelik yok. E, buradakiler bana şöyle iki tane tester verdiler. Sağ olsunlar. Sonra yine Sephora'dan ne aldığımı göstereyim. Bu Sephora'dan yüzde yirmi indirim çekimle alınanlar ve bayağı da oldu. Bunları göstereceğim size. Şimdi yüzde yirmi indirim çeki olunca, e, biraz daha böyle istediğim, biraz daha high-end markalardan ürün seçmeye çalıştım. İlk olarak uzun zamandır denediğim ve bayıldığım şu Guerlain'ın Lingerie de Peau mu? Artık nasıl okunuyor bilmiyorum. O fondötenini aldım. En açık numarası iki numarası. Şöyle çok güzel duruyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben bunun yüzümün yarısına sürdüm. Yarısına başka bir fondöten sürdüm ve en az Sephora'daki beş kişiye de sordum. Yani erkekli kızlı ve herkes bunu seçti. Bunun olduğu tarafı seçti. Ee, zaten ben bunu istiyordum. Öyle olunca da hemen aldım. Her ne kadar Nars muasının, e, en iyi fondöten Nars fondöten demesine rağmen, deyip de beni dümür etmesine <laughs> rağmen, e, ısrarlarım sonucu bu fondöteni almış bulundum. Onlara kalsa bana Nars verecekler.
Sonra e, Givenchy'nin şu allığını aldım. Ben Givenchy markasına hastayım. Şöyle bu şeftali tonlu bir allık. Henüz denemedim. Sadece orada yüzümde denedim. Ama elimdeki kutuyu henüz denemedim. Bendeki bu In Vogue Orange rengi yirmi beş numara olan. Ben daha önce bu allıktan kullanmıştım ve çantamla beraber çaldırmıştım ne yazık ki. O yüzden rengini hatırlayamadım. Sanırım o biraz daha uçuk pembe renkliydi. Ee, orada da çok fazla deneme fırsatım olmadı ama yüzde çok güzel duruyor. Çok kalıcı. Yani söylememe bile gerek yok. İnanılmaz kalıcı. Dediğim gibi yüzde yirmi indirim kuponumla bu iki ürünü aldım. Ee, iki sene kadar ödediğimde yine alta yazacağım. Sonra geçen hafta değil ondan önceki hafta zannediyorum Elka'dan bir alışveriş yaptım. Ee, ilk olarak iki tane saç ürünü aldım. Bunlar Aveda'nın. Şöyle. İlki Damage Remedy. Ne bu? Damage Remedy ya da. Hmm. Saç onarıcı. Öyle söyleyeyim size. Saç onarıcı ve durulanmayan da zannediyorum bunu. Evet, durulanmayan şu küçük boy ürün. Ben bunu Melis'in e, saç bakım videosunda gördüm. İstiyordum, çok uzun zamandır istiyordum. Fakat pahalı bir ürün. O yüzden şöyle küçük boyunu aldım. Zannediyorum bu bana uzun süre gider. Bitince belki büyük boyunu alabilirim ya da bundan devam ederim, bilemiyorum. Bu da yine Aveda'nın saç köpüğü. Böyle sıvı ve saçı ağırlaştırmıyor. Bunu uyguladım. Gerçekten saçı ağırlaştırmıyor. Güzel bir ürün fakat daha ilk kullanımda şuraya geldi. Hmm. Çabuk bitecek anlaşılan. Bunları aldım. Bunun dışında M A C'ten de şöyle koleksiyon ürünlerinden iki tane far aldım. İlki Stylishly Mary. Şu, tabii açayım, buradan göremeyeceksiniz. Dışarıdan ses geliyorsa şu an balkonda güvercinler var. <laughs> Onların sesi. Böyle mor pembe bir far. Bunu aldım. Bir de hiç rengim olmamasına rağmen şöyle turkuaz renkli olan Divine Blue rengini aldım. Ay. Aslında kozmetik almak için gitmedim. Ben daha çok saç ürünü almak için gittim ama bunları görünce de aldım. Fiyatlarını da yine yazacağım aşağıya. Bunları hatırlıyorum çünkü. Şöyle turkuaz rengi bir far. Bunları aldım. Bunun dışında aa, bunu göstermek için sabırsızlanıyorum. Ama ilk önce olarak şunları göstereyim. Bu arada şarjım bitiyor. Oley!
İki tane. Bu yüz yıkama jeli. Bunu yine Rose Rose Shop'tan aldım. Yüz yıkama jeli ve ne kadarlık bir ürün bu? yüz yetmiş mililitrelik bir ürün. Şöyle aloe veralı. Bunu yıkadım ve gayet güzel. Hafif yine benim şuralarımda bir kuruma yaptı ama zannediyorum bu benim cilt yapımdan kaynaklanıyor. Bir de Etude House'un şu krem allığını aldım. Bu da böyle lila rengi. Henüz denemedim. Kalıcılığını da bilmiyorum. Hani deneyip öyle yorumlayacağım. Son olarak Cosmedic nokta com sitesinden iki tane ürün aldım. Bunlardan bir tanesi O ikinin e, masa, masaj değil, makyaj temizleme yağı ve diğeri de Givenchy'nin şu prizma e, ne deniyor buna? Seti. Küçücük bir set. Şöyle şu kısmında e, işte neyi var? Farları var. Şurayı çekiyorsunuz, pudrası. Şurada allığı ve en altta da minik far, e, fırçaları var. Bu şekilde e, inşallah kesilmez. Her neyse ben veda ediyorum. <laughs> Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.